Evet, boş buzdolabının şoklamasını yapacağız şimdi. Üzerindeki orijinal Danfoss motorudur. Bu motor arızası olarak belirtmişler. Demişler bu motor çalışmaz. Motor değişmesi gerekiyor. Onun için demişler bunu hurdaya atın. Daha sonra demişler yenisi alırsınız. Şu an biz bağlantını yaptık. Gördüğünüz gibi bunlarda ters soket vardır. Ters soketlerde ne yapıyoruz? Ters soket bir tanesini kablonun en alt sokete, bir tanesi karşı sokete bağlayarak şu iki ucu birleşerek şoklamasını yapacağız şu anda. Şu anda bir denemesini yapalım. Şu şekilde çalıştırarak bir saniye bekle. Evet. Şu şekilde bir saniye bekle. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ben uçla birleştirdim. Taktım mı? Heh. Şu motorumuz çalıştı. Görüyorsunuz. Ama durdu. Çek şimdi.
Demin de aynısı oldu.
Durdu ya. Büyük ihtimal bunda ya tıkanıklık var veyahut da motor gerçekten işi bitmiş. Bunu bir ampermetreye tekrar bakacağız şimdi. Şunu şöyle tutsanız. Bir değdirmedim de.
İş içinde iş yapıyoruz.
Şu şekilde kaç amper çekiyor bir görelim. Şu an çalıştır. Evet. Aslında amper de fazla çekmedi ya. Çek bir şey. Böyle böyle açacağız bunu. Veyahut da gazını boşaltacağız. Filtre değiştirerek gazı boşalttıktan sonra çalıştır bakalım. 14 amper. 13 amper. Biz bunun gazını boşaltacağız şu anda. Çek şu anda. Bir saniye.
Yan keşke getirdim.
Tamam. Şu an dolabımızın gazını boşaltarak
Yan keşke getirdim.
eğer tıkalıysa bu basıncı ondan da yapabilir. Yani bu tıkalı olduğu zaman
Yan keşke getirdim.
gerek yok. Tıkalı olduğu zaman ne yapar? Gaz sıkışmasından dolayı
Ama orada zaman kaybediyoruz.
biliyorsunuz gaz çıkıyor şu anda. Gaz sıkıştığı zaman motor basamayınca
Çık oradan çık.
bu 134 gaz olduğu için herhangi bir zarar yok bize göre. Ama tabii ki fazla da yanında durmamak karlıdır. Gaz boşaltıyoruz buradan.
Sıkışmadan dolayıysa şu anda biz bunu taktığımız zaman direkt çalışacaktır bu dolap. Motorumuz. Ama dolabın kendisi sağlam, gaz kaçağı yok. Motor arızası olsa bile bu dolap motor değişimi yapıldığında sıkıntısız çalışır.
Filtre tıkalı olsaydı gaz çıkmazdı.
Yok, çıkardı. Çalıştı bakalım. Taktı mı? Şu an çalışıyor. 13 amper. Motor yine durdu. Çek bir şey. Gaz biraz boşalsın, ondan sonra bakalım.
Tamam.
Eğer sıkışmadan dolayı motor çalışmıyorsa şu an sıkışmayı almış olduk. Deneyelim bakalım. Amper aynı. 13 amper.
Tabii tabii. Her şekilde geçer.
Kondansatörle bir deneyeceğim şu anda. Şu an kendi soketini takarak kendi kondansatörle bir deneyelim.
O da soğuyor değil mi?
Bir kendi kondansatör üzerinde vardır da. Bunlar zaten kendi kondansatör var kendisi. Daim kondansatör. Şu anda deneyebiliriz.
Nasıl şu mu?
Evet, motor çalışıyor şu anda, görüyorsunuz. Kendi soketiyle ama ne kadar çalışacak bilmiyorum. Şu an hala çalışıyor. Çünkü önü şoklamayla açtığımız için, motor şoklamayla açtığımız için şu an kendi motoruyla çalışıyor.
Şu anda ampermetremizi taktık. Bunu çalıştırmak için bir beklememiz gerekiyor. Dolap şu anda motorumuz açıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama ampermetreye gördüğünüz zaman bu 1 amper, demin 12-13 amper çekiyordu. Çünkü tıkalıydı bu filtre. Tıkalı olduğu için ne yapıyordu? Basınca bindiği için motoru zor çalıştıran amper açıyordu. Yüksek basınca girdiği için termik açıyordu. Şu an termik açımı bitti. Şu anda bir daha deneyeceğiz. Eğer şu an normal şekilde kalkıyorsa motorumuz kurtulmuş oluyor. Amperine bakacağız. 13 amperden 1 lira düştüyse hiçbir sıkıntı olmadan filtre değiştirerek bunu kullanabiliriz. Bu şekilde motor kurtarmış oluyoruz. Şu anda takıyorum işte. Evet, motor devreye girdi. Bak 13 amperden 1 ampere düşüyorsunuz. Şu anda 1 amper. Gayet güzel.
Tamam, işimizi yapalım da geç kalmayalım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Filtre mi getireyim, ne yapayım ben? Takım çantasını
Şimdi bize bir tane şey lazım. Sibop lazım buraya. Motor sibop alacağız şurayı. Şunu kırayım bir dakika.
Tamam, bunu getirelim usta.
Bekle. Bekle bir dakika, gitme.
Yok, zaman daraldı.
Şunu kırayım ben. Bir dakika kırayım şunu.
Ama kaynağı nasıl çıkaracağız?
Basınca bakayım da. Gayet güzel. Şu an gayet güzel. Amperimiz de güzel. Motor basıncı da güzel.
Altına bir şey koyalım da biraz yükseltelim abi ya.
Şu anda bunu çekiyoruz. Evet.
Abi altına bir şey koyalım.
Şu an filtre değişimi yapacağız. Sibop bağlayacağız. Kılcal açık mı kapalı mı ona bakacağız. Onlarda sıkıntı yoksa gazını basıp işi bitireceğiz. Evet, 1500-2000 lira denilen motor bu şekilde kurtulmuş oldu.
Toz.
Yok yok, şu an sökeceğim. Tüpleri açtın mı sen? Aç. Tamam.
Tamire mi geldi, bizim mi?
Bize kalacak duruma göre.
Temiz bir şeye benziyor.
Evet. Adam bunu yapılmaz demiş. Servis yapılmaz deyince, motor deyince 2000 lira motora para istemiş. Adam 2000 lira vermediği için.
Şu civatası yok şeyin. Oraya bir civata.
Yapar.
Bunun civatası farklı.
Bak çantada var.
O civata olmuyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali abi.
Aleykümselam Ali abi.
Ali abi bu motor da sıkışmış.
Nasıl yani?
Adam 2000 lira para istemiş bu dolabın motoruna. Motoru açtım şu anda da filtre falan değiştireceğim işte.
Hangi buzdolabını anlamadım ki.
Derin dondurucu.
Motor
Sıkışmış. Şu an şoklama yaptım. Açıldı motor.
açıldı ha.
Yani kurtardık.
İyi.
Yine 2000 liradan kurtardık yani Ali abi.
Evet, iyi.
İki sadece. Filtre değişecek, gaz konacak.
Ya onlar konacak, onlar artık bizim işimiz onlarda. Ali abi nasılsın, iyi misin?
İyi, teşekkür ederim.
Oruç biraz zorlamış Ali abi. Sesinden belli oluyor.
Oruç çok mu zorladı Ali abi seni?
Sonuçta açıyordu biraz önce orucu.
Ali abi ben bunu sana yapayım işte. Kaç pes satarsın bunu? Kaç pes?
Yani yine iki, 250, 2,5.
Öteki önü kurban. Önü kurban bu fazla eder.
Ha, bak.
2,5 iyi.
Orada gidecek dolap.
3 etmesi lazım bence. Sandık gibi bir de.
Bak işletmez de. Şurada böyle yeni bir filtre takarak bu sistemi hızlandıracağız şu anda.
O şimdi kapağını yapacağım da biliyorum.
Şu an önce sibop bir takalım. Bir kılıcı açık mı kapalı mı onun bir kontrolünü yapalım önce. Bir ilaç emdirek.
Kapağın civatası yok da oraya bir vida bırakmış.
Tutuyor. Benim için buna geliyor.
O iş öğretiyorsun adamlara.
Yani hiçbir şey olmaz. Ali abi de öğrensin. Değil mi Ali abi?
İş bilmeyenler iş öğretiyor Ali abi videoyla.
Evet, fırsat köşeye böyle bir şey yani. Geç kaldık.
Yok senin bu şeyin geci yok Ali abi.
Yapma ben seni
Beşikten mezara kadar ilim.
Evet.
Kayakları yok abi. Değil.
Yok videoyu atıyor ya şeye, internete.
Ya anladım.
Kayaklarını gördün mü?
İş öğretiyor dedim o. İzleyen iş öğreniyor. Kaynakları
Bak karakteri bulamıyorum. Aldım.
burada.
Aldım.
Kaynak yaparken video çekmeye gerek yok.
Şu an tamam.
Kapatıyoruz mu?
Yok. Kaynağımız oldu şu anda. Şu anda kılcanın açık olup olmadığını kontrolünü yapacağız.
Video çekiyor. Aynı zamanda tanıtım yapıyor.
Ha,
Şu anda kılcamızı filtremizi kaynattık.
Komple bağlantıyı çek tabii.
Pardon, sifonumuzu kaynattık. Motorumuzu çalıştırarak
Ondan iş yapamıyor.
şu anda kılcanın ölüp ölmediğine bakacağız.
İftar yaklaştı bak.
Kılcal açık mı kapalı mı? Dur. Yaklaştırabiliyor musun? Şöyle yaklaştır. Eğer ki bu ince kılcal gazın filtreden çıkıp gittiği bir kılcaldır. Şu ilacımız çekiyorsa, evet, şu an çekti. Kılcamız açık. Kılcamızı kurtardık şu anda. Gördüğünüz gibi.
Yok, çekmedi.
Güzelce çekti. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda filtreyi bağlayabiliriz artık.
Tamam.
Ya boş ver.
Tamam. Motor mu?
Ya motoru şoklama yaptım. Sen abi kurtuldu motor da.
Filtre falan tıkanmış galiba kılcal.
Kurtardı mı?
Onları, ha, motoru tamam. Motor kurtardık sen abi. Motoru açtım.
Filtre mi tıkalıymış?
Filtre tıkalı. Bir değiştirdim zaten. Ama motor çalışmıyordu hiç. Termik açıyordu direkt. Kılcal da açtık. Kılcal da çıkmış. İyi oldu ya.
Yanıcı gaz mıydı? Aciz mi?
Yok. 134 gazlı bu motor. Bu downforce'lar zaten bu şoklamayı çok açılıyor bunda genelde. Bunda sen de bilgin olsun. Dolap motor değiştirirken direkt atma. Motor önce bir şeye bak. Ya böyle termik açıyor, bırakıyor ya.
He.
Şokladığın zaman açabiliyor bunlar. Bilgin olsun.
Şoklama nerede? Direkt mi gelen
Yok direkt değil. Bu şey yapıyorsun. İki ağzı birleştiriyorsun.
Şu sibop çıkardın mı?
Üç ayak ya. Üç ayağın ikisine ceyran veriyorsun.
Sibop nerede?
He.
Bir tanesi de üstten birbirine tornavidayla değdirdiğin zaman
Üsttekine.
üsttekileri değdirdiğin zaman birbirine, alttakiler bunun tam aksi. Bu damfus olduğu için bununki alt, üstü çift, altı tek bunun. Diğer motorlarda biliyorsun altı çift oluyor, üstü tek oluyor ya.
Hı.
Üste bir tane fiş takıyorsun. Bir de senden taraftakini alttakine takıyorsun. Bu karşıdakine tornavida değdirip bırakıyorsun ceyran verdiğin zaman.
He, anladım.
O zaman o şekilde şoklama yapıyor. Bir iki sefer yaptığın zaman sonunda açıyor onu yani.
Bu sen motorcusun biliyorsun.
Ama gene yakmıyor mu ileriki dolabı?
Bu şey oluyor. Yok, hayır hayır hayır.
He?
Bu motor sıkışıyor ya piston.
Ya.
Piston bir açtığın zaman gidiyor.
Tamam.
Daha da ondan sonra sıkıntı olmuyor.
İğne nerede iğne? Spor iğne.
Şu an bakıma bağladık. Kılacağımıza bağladık.
Ne yaptın? Şimdi gene geri mi getirdi dolabı?
Eksi düştü.
Nasıl?
Bu sıkışmıştı. Şoklayarak kurtardık buzdolabı.
Hı.
Şu an gazını basıyoruz da.
Açıldı mı şimdi?
Açıldı.
Nasıl şey yaptın onu?
Sen bilmiyor musun ki şoklamayı bana anlatıyorsun şimdi.
Temiz mi yaptı öyle?
Aydın abini yordunlar ya sizler iki arada.
Evet ya.
Akşam da yaparız akşam.
<laughs> Oruçtasın değil mi?